Ya da yanlış hatırlıyorum. Şey değil, Tolunay izle diyorlar. Tolunay chatte, ben Tolunay izlerim. Buradan yürüyelim Tolu'ya. Dünyanın en komik halı saha videosu mu?
Başla başla. Başlıyoruz.
Tolu beni de çağır lan.
Ya arkadaşlar bildiğim kadarıyla beğenince ana sayfayı beğenin orospu.
Beni de çağır, kaleye geçelim.
Vay, golmüş tarzı.
Bu gol olsaydı bu arada şey yapardım ha. Neydi o? Amına koyayım, kurgu derdim. Tolunay da kurgu yap.
O.
10 kişinin halı sahasını sikiyor Tolunay'ların. 13 kişinin pardon.
Cumartesi boşsan gel diyor abi.
Metin buradayım. Sen de.
<laughs> Kontrol yapamayıp sen de. Eyvallah Tolu, eyvallah.
Belki o kız kördü. Göğüslük oğlum, göğüslük. Oğlum bu ne amına? Dur Cemil'e bakalım abi. Cemil'de nasıl?
Kanka yediğiniz golü niye göstermedin? Forma golünü yemişsiniz.
Cemil kafayı kilot giyiyor gibi bakın.
Yelek golünü yiyen de oynuyorum demesin bu oyunu.
<laughs> Peki sütyenli sporcular orospu.
<laughs>
Oy! Gol gol.
Abi halı sahada ben.
1-0'a. Siktir lan.
Arkadaşlar videoyu bölmek zorunda kalıyorum. Çünkü ben yeni evime eve taşınacağım. Bir şeyler olacak.
Arkadaşlar reklam hemen bak, çok güzel hareket bu.
Şaşırdın değil mi Samet, bir şey yapacağım sana. Siktir.
Yedi.
Ya yapma hemen işte yavşak.
<laughs>
Canın sağ olsun.
Canın sağ olsun. Yaz lan. Of. Of. Of.
Bu yavşak bize basmıyor.
Yap lan hareketini. Oğlum bu çocuk kendi...
Ananı sikeyim.
Bu ilk defa FIFA oynayan çocuklar gibi kendi etrafında dönüyor. Bak şimdi hareket geliyor.
Ananı sikeyim.
Geldi.
Ben de Cemil.
<laughs>
Ananı sikeyim. Para edin.
Acılara yürüyor.
Kamera yamuk değildir beyler. Çok güzel çalım, çok güzel gol.
Eğer hazırsan 1 liran var mı? 1 lira.
Ne güzel köşeye vurmuştum amına.
Güzel köşe. Yazdılar. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ali bu yapılacak hata mı ya?
Ha, onların kaleymiş.
Bir daha hata yapacak.
Amına koydumun Hakan Bala.
1 liran var mı?
Gol. Yazdın Tolu.
Gerçek bitirici ama. Gerçek bitiricilik odur abi o. Helal.
1 liran var mı? 1 liran var mı?
<laughs> Sinsi atak. Kurt vuruşu. At Tolu'ya ya. At Tolu'ya.
Geldim geldim.
Sik. Oy çok. Al onu Murat.
Oo! O neydi lan?
Çok. Al onu Murat. Cemil!
Cemil'in staminası bitti ama. <laughs> Çalımdan sonra son hakkıymış, staminası bitti kanka.
Cemil sakin. Ben alırım.
1 liran var mı?
Şeval.
100 kiloya böyle çok gidince geri çekemiyorum biliyor musun?
<laughs>
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Bir kere onlar başlamıştı zaten.
Yalan amına koyayım, Cemil başladı ya, sen vurdun kaleye.
<laughs> Amcıklara bak nereden at.
Bu kadar da beklemiyordum. Üst üste iki defa.
Hadi lan oynasana, yapacak ne bakayım. Gel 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 gel.
Hadi artık yazdın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sana attım, koşarak vur.
<laughs> Koşarak mı? <laughs>
Çüküme geldi ama olsun.
<laughs> Hadi hadi. Oy. Oy.
Girdi girdi, ben gördüm.
<laughs> Hiç dokunmasa girecek yani.
Oğlum sen koşuyorsun diye.
Oğlum. <laughs> Of. Of. Of, bu çocuk insan mı? Türk mü oğlum bu çocuk? Hadi lan.
Diğer kalede Oğuz daha iyiydi. Oy. Faul faul. Şak diye ses geldi.
Bir daha. Faul faul.
Nasıl faul? Aha. Helal ki. Kendi kalelerine mi attılar?
Gel Fatih. Beyin dolu bir şey ama Melo'nun beyni.
Liran var mı?
<laughs> Çok iyi amına koyayım.
Ali Kemal.
Tolu'ya bak, Tolu'ya. Bakmadan paslar falan. Ya insan değil ya.
Koş Metin koş.
Nasıl oynuyor bak. Oy!
Ah siktir be. Ali! Ali!
Hadi Tolu. <laughs>
Şu an sinirlendim abi. Oğlum sen alıyorsun da niye orada duruyor? Oğlum ne zaman vuracaksın topa? Sen ne zaman vuracaksın?
Melo.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Bir su çal yüzüne. Bir su çal.
Oğlum çocuğun suratına geldi. Adama mı kızıyorlar vurduğu top? Ne? Seksek oynayın, siktirin gidin amına koyayım. Ne oluyor lan?
Dök kafadan bir su dök.
Cemil'in birazdan yapacağı şakayı açıklıyor. Melo tıp okuyor ve ne zaman Melo'ya bir sıkıntımızı söylese ilk önce bir şeyler demiş gibi yapıyor. Daha sonrasında aga bir doktora
Ha atamadı diye mi kızdılar? Pardon amına koyayım. <laughs> Ne zaman vuracağım deyince ben de anlamadım.
görün diyor. Onun şakası geliyor.
Bir dakika dur. Dur ben
Kafadan bir su dök.
Cemil'in birazdan yapacağı şakayı açıklıyor.
şakayı kaçırdım.
Melo tıp okuyor ve ne zaman Melo'ya bir sıkıntımızı söylese ilk önce bir şeyler demiş gibi yapıyor. Daha sonrasında aga bir doktora görün diyor. Onun şakası geliyor.
Bir doktora görün. Ne gel gel gel. Oh ferahla Melo. Korner devam.
Çok ateşli bir şey oldu lan böyle. Top çarpınca. Değil mi?
Arkadaşlar çok daha kötü bir şaka geliyormuş. Ben editlerken açıkçası çok üzüldüm ya.
Melo iki kulağın var zaten. Ne gerek var diğerine
Aha.
Mustafa çaktı olayı. Geldi arkanda Metin.
Lan bu pasta artık yani harcama bu pası be. Aa Tolu'yu telde sikiyorlar. Telde sikiş.
Olmaz.
Duvara karşı. Hop. Aldı. Ver lan pası. Ver pası, atamasın. Atamadı.
Gol. Yok. Siktir.
Oy. Bu.
Of, nasıl indirdi be? Busun sen bu. Oy! Oy!
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran.
Bak.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi edit amına koyayım.
Sana doktor bizim kalede bekliyor amına koyayım. Yardım etsene adama. Yavşak. Oy Cemil arkandayım.
<laughs> Cemil artık gücünün var ya dibini sıyırıyor amına koyayım. Stamina'nın dibini sıyırıyor. <laughs> Helal. O ne attı lan kaleci? <laughs> Kaleci bir şey yapıyordu, vazgeçti amına koyayım. Ha, kale değişmiş, eldiven şey yapamadılar. Eyvallah. <coughs> Tolu eldiveni yok, yapıştır.
Ya bak.
Kaçırıyordu onu. <laughs> Onu da kaçırıyor.
Onun için Messi klası, Messi klası. Rakibi
Kardeşim tekniğinin zekatı hepimize yeter Cemil. Sen böyle bir çarsın. Tekniğinin zekatı bir takım çıkarır Süper Lig'e ya. Helal olsun.
götünden Melo'yu özellikle götünden. Cemil.
Oo! Yalnız rakip bitti, Cemil bitmedi. Fark ettiniz mi? Dandik paketten Cemil çıktı bize.
Cemil gel Cemil 3. Hat-trick geliyor, hat-trick geliyor.
1 liran var mı? 1 liran var mı?
Fatih benim hiç golüm yok Fatih.
<coughs>
Benim hiç golüm yok, Cemil atabilir mi?
Oğlum ne yaptınız? 2 saatlik mi oynuyorsunuz amına koyayım? Bu çocuk niye bu durumda?
Oğlum size dedim dinamik oyuncunuz yok dedim size, bak dinamiği görüyor musun?
<laughs> Oğlum bir takım bu kadar iyi gidip bu kadar boktan bitemez amına koyayım. <laughs> Takım stamina ayarlayamadı, yorgunluk ayarlayamadı diye yenilmiş amına koyayım. Amına koyuyorlardı tonların. <laughs> Heriflerin defans hattı komple bitmiş vaziyette şu an. <laughs>
Dert yağdırır dertlerime düşmanın
<laughs>
Rakibi götünden siktik arkadaşlar. Hadi siktirin gidin şimdi.
Herifler bunların ağzına sıçıyordu. <laughs> Tolular büyük ihtimalle şu anki kadroyla olurlarsa, şundaki kadroyla bizim ekip büyük ihtimalle tokatlar. Bizde Kerem gerçeği var arkadaşlar. Kerem var bizde.
Aynen öyle abi. Sikerim.
Abi
Biz bu Kerem değil
Eyvallah.
onlarda bir gerçeği
arkadaşlar. Bu Kerem değil. Ne var? Anlamadım.
Onlarda gerçeği var abi.
Ne var?
Cemil Cemil.
Ya Cemil'e ben belki bir şey yapabilirim gibi düşünüyorum. Cemil'in antisi benim gibime geliyor. Cemil'in çünkü önüne doğru yatsam böyle hiç gol atamayacakmış gibi. <laughs> Topu kaldıracak mecali olmadığı için. <laughs> Yere şöyle diklemesine uzansam kale. Cemil hiç gol atamayacak ama. <laughs> Cemil sürekli yerden yuvarlıyor topu. Cemil de karşında yatan.
Cemil de karşında.
<laughs> Tamam oğlum, Cemil'le ben birbirimizi götürdük işte yani. <laughs> Şey gibi düşün, bölmede yapıyordun ya, götürüyor. Cemil'i sil, beni sil.
Nasıl yapıyorduk abi bölmede?
Kerem göt deliğine yazıyorduk, tamam mı?
Paint üzerinden bir anlatır mısın Paint üzerinden abi?
Aman kodum salağa gel buraya şimdi.